Atanmış öğretmenimiz Rüveyda hocamızla beraberiz. Kendisiyle sınava nasıl hazırlandığını ve tabii ki siz değerli arkadaşlarımıza tavsiyelerini konuşacağız. Herkese şimdiden iyi seyirler. Rüveyda hocam hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Nasılsınız hocam?
Çok şükür iyiyim, çok mutluyum. Siz nasılsınız?
Teşekkürler hocam. Ben de iyiyim. Sizi gördüğüme çok sevindim.
Teşekkür ederim.
Evet, bugün ikinci röportajımız. Az önce Murat hocamızla röportaj yaptık. Şimdi Rüveyda hocamızın sürecini konuşacağız. Ama hemen hemen süreç benzer.
Evet.
Değerli hocamla da. Değerli hocam, hangi üniversiteden kaç yılında mezun oldunuz?
iki bin yirmide Karabük Üniversitesi'nden mezun oldum. Formasyonumu da yine aynı yerde almıştım aynı senede. Mezun oldum. Daha sonrasında hiç umudum yoktu atanmayla alakalı. O yüzden hiç coğrafyayı gözden bile geçirmedim ve çalışmadım da Ö A B T'ye. Sonra ücretli öğretmenlik yaptım. Farklı kurumlarda çalıştım.
Hangi ilde yaptınız hocam? İstanbul'da mı ücretli öğretmenlik?
İstanbul'da yaptım, Esenyurt'ta yaptım ücretli öğretmenliği.
Hı hı.
Sonra baktım bu böyle gitmiyor ve başka bir şekilde de hani yeni bir hayata, yeni bir iş arayışına girebilecek durumda değilim.
Evet.
Ve mesleğimi çok seviyorum. O yüzden bir arkadaşımın önerisiyle beraber C B A ile tanıştım. Ama o süreçte normal K P S S'ye kendi çapımda işte konu anlatım kitaplarından, diğer sitelerden vesaire çalışıyordum. Sonra sizi önerdikleri zaman dedim ki bir deneyeyim, bir bakayım. Hatta o zaman bir video kaydınız vardı, deneme sürümü gibi bir şey ve biz oradan sizi izleyebiliyorduk. Ben oradan sizi izlediğimde iki bin yirmi iki bu arada. İzledim ve dedim ki yani aslında akıcı, gayet net gidiyor. Bir sıkıntı da yok. Ben hani ses sistemi falan sıkıntılı olur gibi düşünüyordum. Şimdi canlı derse alışık değiliz.
Hı hı.
O zaman biz de hep örgün eğitim gördüğümüz için canlı ders benim için hani şey gibiydi böyle yani sadece video izlemekten ibaret gibiydi.
Evet. Evet.
Halbuki etkileşimli, biz de katılabiliyoruz canlı ders olduğu zaman. Yorum yazıyoruz, size bir şey soruyoruz, size hemen dönüt alabiliyoruz, cevap veriyorsunuz vesaire. Sonrasında aklıma yattı, kaydoldum ama sadece Ö A B T'ye kaydoldum.
iki bin yirmi iki sezonunda.
Evet, iki bin yirmi iki sezonunda, hatta üç Mart'tı benim için kay-, kayıt, aynen Mart'ta kaydoldum ve sadece Ö A B T'ye kaydoldum.
Mart'ta kayıt oldun.
Kendim de K P S S, eğitim birimlerine vesaire kendi çapımda çalışıyordum. Eğitimden çuvalladım.
Çuvalladınız iki bin yirmi ikide.
Çok büyük çuvalladım.
Ö A B T nasıl oldu? O da Mart'tan sonra belki yetmeyebilir.
Ö A B T'de çok güzel, yani şöyleydi, hiç çalışmamış birine göre mükemmel bir sonuçtu o benim için. Çünkü elli iki net yapmıştım yani benim için çok iyiydi o.
Evet.
Ama eğitim birimlerinden <laughs> çuvallayınca ve K P S S'de de istediğim performansı gösteremeyince bin iki yüzüncü oldum.
Evet.
Ama dedim ki ya ben Mart'ta başlayıp ve sadece Ö A B T'ye aslında bu kadar iyi bir şekilde eğitim alıp bin iki yüzüncü olduysam Rüveyda sen yaparsın dedim. <laughs> Ya bu kadar büyütülecek bir sınav değil bu dedim ya.
Evet, harika. Harika.
Bu
Peki hocam kaçıncı oldu iki bin yirmi üçte? Onu bir alalım.
bin iki yüzüncü oldum.
iki bin yirmi üçte. At, atandı.
Ha, iki bin yirmi üçte doksan altıncı oldum.
doksan altıncı olup atandı.
Aynen.
Süper. bin iki yüzden doksan altıya çok güzel bir yükseliş.
Evet.
Maşallah.
Ve bu C B A sayesinde oldu.
Teşekkürler hocam. Peki iki bin yirmi üç yılında pes etmedin yani.
Hı hı.
Ki iki bin yirmi ikide senin sorularını çaldılar alçaklar.
Evet. <laughs>
Seni sonra sınava tekrar soktular alçaklar. Burada aslında sınava da küsebilirdin. Birçok kişi küstü.
Evet.
Onları hayatından kaderinden etti. Soruyu çalan yayın evleri ve alçaklar. Ama sen yolculuğa buna rağmen devam ettin.
Vazgeçmedim.
Gerçekten bu ayrı bir başarı. Onu söyleyeyim. Yani düştüğün yerde o yumruğu yedikten sonra tekrar kalkabilmek büyük başarı.
Çok teşekkür ederim.
Bunun için tebrik ediyorum.
Ve diğer taraftan da hocam iki bin üç sezonunda nasıl başladın? Yani ne zaman kayıt oldun ve C B A'ya hangi kurslara kaydoldun iki bin üç yılında?
Şimdi iki bin yirmi üçte ben zaten aktif olarak çalışıyordum. Şimdi İstanbul gibi bir yerde yaşıyoruz. yirmi beş yirmi altı yaşındasın ve para kazanman gerekiyor. Çünkü hayat devam ediyor ve sen sadece ders çalışamıyorsun. Böyle bir imkanın olmuyor. Yani sana bu imkanlar çoğu öğretmende var bu.
Evet.
Muhakkak çalışmak zorundalar bazı kurumlarda. Dershanecilik de yaptım. Çok zordu ve çok düşük bir maaşa çalışıyordum. Sonra normal bir firmaya girdim. Orada çalışırken on dört Şubat'ta kaydoldum bu arada ikinci senemde de.
Sevgililer Günü. E yine geç kaydolmuşsun.
Aynen. Yine geç kaydoldum ama çalıştığım için yapamayacağımı düşünüyordum. Şimdi başka bir yere girdiğimde yani ikisini aynı anda götüremem, ben para biriktireyim demiştim.
Aslında özel bir kurumda çalışıyordun. Öğretmenlik yapmıyordun ama değil mi? Orada bir e, çocuk eğlence merkezinde çalışıyordun.
Yok hayır, öğretmenlik bir çocuk eğlence merkezinde ablalar, ablalık yapıyordum çocuklara.
Yorucu da bir iş bu arada.
Evet ve altı gün çalışıyordum. Sadece pazartesi günleri tatilimizde. Şimdi hafta sonunda yoğun bir yerde çalıştığımız için yani zordu orada çalışırken ama
Evet, haklısın bu konuda ama gerçekten öyle bir meşgalemiz olunca bütün enerjimizi alıyor ve sınava hazırlanacak enerjimiz kalmıyor.
evet maalesef öyle oluyor. Benim bence sorunu.
Peki Şubat'ta ne yaptın? İşten çıkıp mı karar verdin hazırlanmaya?
Şöyle yaptım onu da. Dedim ki onda başlıyordu işim. Sabah altıda da kalksam ona kadar çalışmak zorundayım. Yani ben işe gidene kadar en azından videolarımı izleyeceğim. Zaten canlı olarak kaydolmamıştım. Video paketi almıştım. Siz dersi yüklüyordunuz. Ben iki üç gün sonra belki sizin dersinizi izleyebiliyordum ama bitiriyordum dersimi. Gece işten geliyordum.
Şubat'ta kayıt olup tüm videoları izleyebildin, yetiştirebildin yani.
Tabii hepsini izledim hocam.
Ve bir daha o işte çalışmaya devam ettin.
Ve ben sizin kamplarınıza katıldım, kamplarınızı izledim, Atandıran kampta vardım.
Helal olsun.
Herhangi bir hocanın saat onda ders anlatmaya başlayıp beşe kadar bu kadar verimli ders anlatabileceği başka bir kurum bence yok zaten.
Kamplar için diyoruz değil mi? Teşekkür ederim hocam.
Evet, yani mükemmeldi. Yani on beş gün mü sürdü hocam? Tam ne kadar sürdü kamplarımız?
on beş gün kadar öabt kampı yaptık.
Yani herhangi bir hoca senin evinde saat ondan akşam beşe kadar sana ders anlatamaz. Ama biz böyle bir hizmet alabildik.
Teşekkür ederim.
Gerçekten teşekkür ederim size.
Ben teşekkür ederim canım hocam. O kamplar çok değerli. O geçmiş yıllarda yaptığımız o yüz saatlik öabt kamplarında üç yüz elli saatin özetini yaptık.
Evet. Evet.
Hatta isteyenler hala ona sitemizden kaydolabiliyor. O kamplara ayrı bir satışı açtık. O zamanki emek çok değerliydi. Dün iki kişi röportaj yaptım. Biri Yunus hocam, Türkiye altmışıncısı. Diğeri Yunus Emre hocam, İstanbul Üniversitesi doktora yapan, o Türkiye yetmiş birincisi. İkisi de iki bin üçte sadece kamp alarak altmışıncı yetmişinci olmuş. Biz de yılı boyu hocam sizden ders almadık.
Evet.
G G K eğitimi kendimiz çalışmıştık. Son bir ayda sizin yüz saatlik kampınızı alarak derece yaptık diyorlar.
Çok yeterliydi zaten hocam. Çünkü siz baştan sona kadar hiçbir şey atlamadan anlattınız ve Atandıran kampta da sizin yine P D F notunuz vardı. Yine biz ondan takip ettik yani.
Evet.
Siz onları da paylaşmıştınız. Ben aldığım hizmetten yana gerçekten çok memnunum ve çok mutluyum. Sayenizde şu an öğretmenliğime başladım ve yani mesleğimi icra edebiliyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Bu ne kadar güzel bir şey, ne kadar kıymetli.
Buna, buna çok sevindim hocam. İnşallah da hayat boyu zaten bizi hatırlayacaksın.
<laughs> Evet.
Öğretmenlik yaparken. Buna çok sevindim. Canım hocam peki G G K eğitim ÖABT iki bin üç yılında C B A'dan aldın Can ders mi aldın, video ders mi aldın? Video aldın aldığım kadarıyla.
Video dersi aldım. <laughs> Evet, video.
Çünkü çalışıyorsun. Peki bu dersler dışında neler yaptın diyeceğim ama senin zaten çocuk eğlence merkezinde çalışıyorsun.
Evet.
Geçim sağlamak için. Bir yandan da artan zamanda videoları izliyorsun. Tekrar ve soru çözümüne vakit kaldı mı?
Şöyle, ben soru çözdüm diyemeyeceğim. Sadece sizin kaynaklarınızı çözebildim çünkü.
Hmm.
Hiç vaktim yoktu benim bunu ayırabilecek.
Kaynaklarken o zaman biz size pusula soru bankalarını, tarih pusulası, coğrafya pusulası, burada Türkiye'nin en kaliteli K P S S yayınları, özellikle tarih pusulası Türkiye'nin iki bin on dörtten beri en çok soru tutturan kitabı.
Evet. Evet. Çok iyi.
Bunun altına imzamı atarım. Nettir bu. Öyle bir piyasa kitabı değildir yani. İsmail Güzel hocamızın çok sağlam kitabı. Onu öğrencimize hediye etmiştik. Artı coğrafya pusulası, vatandaş pusulası, Türkçe pusulası, matematik pusulası.
Evet.
Bir de sen eğitimleri de var.
Deneme de gelmişti ilk beraber.
Eğitimleri pusulası, bir de deneme de verdik.
Evet.
Hocam daha ne yapalım? <laughs> Yani o yıl, o yıl hocam sizi yayına boğmuşuz bayağı.
Evet, yani çok az. Evet.
Şimdi sen bunları çözdün yani.
Kaynağımız boldu. Evet, ben e şöyle eğitim, yani çoğu soru bankam kaldı diyebilirim.
Bitirebildin mi o kitapları ya bu yoğunlukta? Herhalde bitmedi hepsi.
Yani sonlara doğru kaldılar ama eğitim bilimleri serisinde çözdüm hepsini.
Hepsini bitirdin.
Evet.
Tarihin pusulasını bitirdin mi?
Bitirdim onu da.
Süper, coğrafyanın pusulası.
<laughs> Coğrafya ve Türkçe dinlemedim.
Şimdi coğrafya, coğrafyacı zaten.
Değil mi?
Ona kızmam. Ben de K P S S'deyken coğrafya çok çalışmadım.
Ama onları da başka çalışan bir hocama hediye ettim. O çözdü.
Süper. Çok iyi yapmışsın. Türkçe altyapın da iyi o zaman senin.
Dinleyemedim yani. Çünkü vaktim yoktu.
Türkçe altyapın ama Türkçe'ye güveniyorsun herhalde. Türkçe altyapın iyi.
Evet, güzeldi. yirmi yedi, yirmi yedi netim vardı orada.
Türkçeden kaç yaptın? Süpersin. Bak onu da söyleyeceğim. Şimdi Murat Hocam da burada kamera arkasında. Ona bunu sormadım ona bunları ama onu da söyleyeyim. Murat Hocam daha çok ÖABT ile fark yapmış. Az önce sohbet ettik.
Evet.
O seni ÖABT'de geçiyor. Sen de onu biraz genel genel geçmişsin, öyle görüyorum. Ee,
Önceki sene ben oralardan çuvallayınca sizden de eğitim alınca ki gerçekten çok güzel hocalar.
evet.
Yani herhangi bir dershanede bulunamayacak o kadar kıymetli hocalar var kurumda.
Teşekkürler hocam.
Yani onlardan dinleyince ve ben eksiklerimi daha sonra fark edip üzerine gittiğimde o şekilde atanabildim. Yani yoksa mümkün değildi.
Evet. Aynen ama şunu söyleyeceğim. Türkçe altyapısı çok önemli.
Evet.
Yani ben iki bin sekiz Ö S S'de Türkçe ile İstanbul Üniversitesi coğrafyayı kazandım. İlk on beşine girdim. Ve K P S S'de de ben Türkçe ve sözel mantık sorularını da full'e yakın yaptım. Yani çok iyi yaptım. Bunu çok önemsiyorum. Yani olay sadece belli başka derslere odaklanmak değil. Türkçeyi halletmeden sınav yapmak çok zor. Özellikle de yeni sistemde hocam A G S'de bir parantez açacağım burada sizin konunuz dışında yeni sistemle ilgili. A G S'de ben bir ÖABT'nin belirleyici olacağını, iki sayısal yeteneğin belirleyici olacağını, üç sözel yeteneğin belirleyici olacağını düşünüyorum. Dördüncü sıraya eğitim temellerini koyuyorum. Eğitim temelleri yirmi dört soru ama ben çoğu kişinin o temeli yapacağını düşünüyorum. Ama sözel yetenek ve sayısal yetenek ÖABT'den sonra belirleyici olacak hocam. Yani Türkçesi iyi olan bu sınavda on beşte on üç, on dört yaptığında hele bizim coğrafyacılar sayısal yetenek yapan az olacak. Bir coğrafyacı gelip de bu sınavda şöyle bir on on iki sayısal yetenek yaparsa hiç kimse önde duramaz.
Evet.
Tabii ÖABT'si iyi olmak şartıyla. O yüzden senin başarında bu Türkçenin de çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani sen hep bize ÖABT söylüyorsun ama ÖABT'nin kaç yaptın hocam? Kaç net yaptın?
Hepsini birbirine zaten ayıramıyoruz onları da. ÖABT'de ne kadar? elli bir netim vardı galiba hocam.
elli bir net yaptın.
Evet.
Sıralaman kaçtı? doksan altı.
doksan altı.
İşte yine ibretlik bir örnek. Niye? Çünkü diyorum ki iki bin yirmi üç ÖABT hocam ise en zor ÖABT'ydi. Yani şöyle iki bin yirmi beşteyiz. iki bin yirmi dört yılına kadar yapılan on iki yılın en zoruydu. Bu sınavın zorluğunu ne kadar net gösteriyor.
Evet. Çok zor. Bence de zor bir sınav.
Ben o yıl söylemiştim. Bizim C B A'dan arkadaşlar böyle işte Murat Hocam ve onun gibi çok arkadaş. Belki sen de sınavdan çıkınca ya işte biz Ahmet Hocam C B A Akademi'nin ders aldık, bu kadar detaylı işledik. Ya elli bir nete düştük. altmış nete düştük. Ya biz normalde altmış sekiz yapan bir grubuz.
Evet.
C B A Akademi tayfa olarak. Ne olacak falan deyince ben hep ne demiş hatırlıyor musun? Instagram yayında o zaman hatırlıyor musun? Takip etti mi?
Zor bir sınav. Çok az insan bu yüzden geçebilecek, çok az insan yapabilecek demiştiniz.
Evet. Şu cümleyi kurmuştum. Geçen yıllarda da söyledim ki Instagram'da kayıtta da var. iki bin yirmi üç Ağustos'ta girip bakarsa o sınav sonucu videoma. Şunu dedim. Arkadaşlar dedim, biz dedim C B A Akademi olarak öğrencilerimiz biz altmış sekiz net, yetmiş net yapacak seviyede hazırlandık sınava ve öyle yapıyoruz normalde. Ama bu yıl sınav çok zor olduğu için bizler örneğin altmış beş net seviyeden elli beş net seviyeye düştük. Ancak sizin gibi detaylı çalışmayanlar altmış net seviyesinden kırk net seviyesine düştü. Ve yine siz fark yaratacaksınız demiştim.
Evet.
Ve burada şimdi tabii ki bugün hocamızla röportaj yaptık. Murat Hocam kaçıncıydın? Tekrar söyler misin?
yirmi yedi.
Yani yirmi yedinci. altmış buçuk net yirmi yedinci. Hocam da doksan altıncı.
elli bir nette doksan altı.
elli bir nette doksan altıncı. Bu yirmi yediler, elliler, altmışlar, yetmişler derken ilk yüzün zaten yetmiş yetmiş beşi C B A Akademili. O ayrı. Ama ilk yirmiye giren öğrencinin on sekizi C B A Akademiliydi. Ağustos'ta sonuçlar açılınca bir karamsar ortam oluştu. Hatta benim için yani on yıldır bu işi yapıyorum. İlk defa benim için dediler ki Ahmet Hoca da artık soru tutturamıyor falan dediler. Sonra ben dedim ki arkadaşlar evet muhtemelen ben şu soruları kaçırdım. Benim o yıl soru kaçırma yılımdı hocam. Her yıl iki yüz soru kaçıran ben o yıl yetmiş beş sorudan sekiz tanesini kaçırmıştım. Ve bunu şeffaf, dürüst bir şekilde arkadaşlar şu şu soruları ben kaçırdım. Zor bir sınavdı dedim. Ama sonrasında da arkadaşlar dedi ki derece yapacaksınız. Ben işte aynı dua yapıyorum biliyor musun? Diyorum ki arkadaşlar diyorum, sınavda diyorum ben on beş soru kaçırayım ama siz birinci olun. Çünkü sınav zor olduğunda az netle fark yaratabiliyoruz.
Evet hocam. Ve ben eğitim bilimlerinde öne geçtiğimi düşünüyorum. Çünkü orada hani altmış beş doğrum vardı. Yani orada eğitim bilimleri benim için tek başıma hazırlandığımda, şimdi başka platformlardan da izliyoruz ama yani bu sefer de şey çok dağınık oluyor.
Maşallah çok iyi.
Bu hocayı bundan dinliyorsun, bu hocayı bundan dinliyorsun, şu siteden bunu dinliyorsun, bu siteden bunu dinliyorsun ve sana çok ciddi bir zaman kaybettiriyor. Savruluyorsun oradan oraya. C B A'daysa bir program dahilinde ilerliyor ve hocalar bitireceği haftayı aslında aylar öncesinden planlayıp programlayıp aslında o tarihi veriyor bize.
Kesinlikle.
Diyor ki şu tarihte bu dersin bitecek.
Evet.
Sonrasında atıyorum iki ay sonra şu başlayacak.
Şu ders başlayacak.
Ondan sonra takvimlerimize göre şu dönemde tamamen sınav süreciniz sizin bitmiş olacak. Sonra siz de bütün top, siz tekrarlarınızı yapacaksınız. Ben sürekli tekrar yaptım. Dersim bitti, sizin derslerinizde de aynı şekilde. Dersim bitti, jeomorfoloji bir atıyorum. Ben ikiye geçtiğimde birin muhakkak tekrarını yaptım. Tekrarsız hiç ilerlemedim.
Evet.
Ve bütün hocalarım da bunu yapmalılar.
Özellikle coğrafya A B T'de bol tekrar çok önemli.
Ben, evet, coğrafya A B T'de tekrar gerekiyor.
Yani A G S'de belki daha az tekrar yapıp bol soru çözebilirler. Özellikle eğitimin temellerinde, tarihte. Ama Ö A B T'de yüzde seksen enerjimizi tekrara verip yüzde yirmi soru çözmeye zaman ayırabiliriz. Zaten piyasada çok kaliteli kaynak da yok. Çok soru çözecek kaynak da yok.
Maalesef.
Zaman kaybı oluyor. Hocam peki sen o işte yıl boyu çalıştın mı sınava kadar?
Evet, çalıştım.
İşte ayrılmadın mı? Aa süper ya. Ben gerçekten takdir ediyorum.
Yoğun çalıştım.
Şimdi vaktim yok, zamanım yok diyenler için aslında iyi bir örneksin hocam sen.
Ve şöyle de oldu. Ya ben biraz kısmetliydim galiba iki bin yirmi üçte. Ö A B T sınavına iki gün kala Adalet Bakanlığı'na atandığımı öğrendim.
<laughs> Evet, icra memuru olarak atandım.
Aa, bir önceki sınavda K P S S puanla mı? iki bin yirmi iki K P S S.
Evet, bir önceki iki bin yirmi iki K P S S ile Adalet Bakanlığı'na yerleştim. Hatta bu sürece kadar da görev yaptım. Sonra istifamı verip şimdi öğretmenliğe başlayabildim.
Milli Eğitim'e geçtin.
Aynen.
Aa süper.
Yani benim için yani o dönem çok zor bir dönemdi. Evet, sınava kadar. Ama sınavdan sonra her şey o kadar rahat ilerledi ki yani sınava girdik çıktık. Daha sonra işte yirmi üçünde sonuçlarımız açıklandı. Ben o sonucu görünceki mutluluğumu zaten tarif bile edemiyorum. İnanılmaz bir şey.
Hocam sen güzel kalbinle zorluklar içerisinde bir dirayet gösterip metanet göstermişsin.
Evet.
Yani onun da karşılığını, sabrının, metanetinin karşılığını, kendi içine kapanıp kendini geliştirme çabanın karşılığını birden kapılar açılmış.
Çok şükür karşılığını aldık, evet.
Bu da çok güzel bir şey.
Evet.
Emeğinin ve temiz kalbinin karşılığını almışsın. Buna çok inanıyorum.
Çok şükür.
Tabii ki sınav hazırlanan herkes emek veriyor ama şunu da biliyoruz ki çok küçük bir olaydan kırılıp kopan binlerce, yüz binlerce K P S S adayı ve öğretmen oluyor. O yüzden de gerçekten de maddi sıkıntılarımız oluyor, bir işte çalışabiliyoruz ya da başka sorumluluklarımız olabiliyor. Ama ben hep şunu dua yapıyorum. Allah sağlık verdiği sürece, öncelikle sağlık. Sağlıklı olduğu sürece günde üç saatiniz varsa üç saat bu sınava ayırmak lazım.
Evet.
Günde yedi saatiniz varsa yedi saatinizi ayırmak lazım. Mutlaka zaman ayıran bunun karşılığını alıyor. Herkesin keskin bir tipik bir reçetesi yok. Yani herkes aynı ders programı çalışma yöntemiyle aynı saat çalışarak başarılı olacak diye bir şey yok. Kimi arkadaşlarımız vakti çok az. Günlük üç üç buçuk saatini çok efektif, etkili kullanıp derece yapabiliyor.
Evet.
Bazı arkadaşlarımız günde on iki saat çalışıp derece yapabiliyor. Ama burada mücadele edenleri ben karşılığını aldığını gerçekten görüyorum. Bu röportajlarda bence bu anlamda çok iyi motivasyon oluyor video izleyenler için. Çünkü bunları havadan atmıyoruz. Yani bu söylediklerimiz bir gökten zembille inmiyor. Tamamen yaşanmış süreç.
Evet.
Biz de bu süreci yaşadık. Hocam o süreçte biz soru çözümleri canlı yapıyorduk. Yani yine böyle mesela video dersi alanlar soru çözümlerine canlı katılabiliyor. Rehberlik yayınlarına canlı katılıyor. Bunlara hiç katıldın mı Rüveyda Hocam?
Şimdi rehberliklerde sonradan izlediklerim de oldu. Canlı olarak çok nadir katılabildim derslere.
Yoğun çalıştığın için.
O da çalıştığım için çok nadir ama şöyle bir imkanım vardı benim de. Akşam eve geldikten sonra benim iş saatlerim on ile yedi arasıydı. Ama bazen erken çıkabiliyorduk beş buçuk altı gibi vesaire. Hani o saat aslında bir dersim kalmıyordu benim sonrasında.
Evet.
Çünkü günlük bir programım var yapmam gereken. Coğrafyayı aynı anda ÖABT'ye götürmek zorundayım. Daha sonradan izlediğimde de işte gece on iki atıyorum bire kadar çalıştığım takdirde de ders bırakmamaya çalışıyordum. Yani sadece rehberlik olarak görmüyordum onu. O beni motive edecek bir an ve benim ona ihtiyacım var. Benim aslında çoktur ağladığım o videoları izleyerek yani e, rehberlik yapılıyor orada. Siz de anlatıyorsunuz yapmamız gerekenleri. Hani onları izlerken Allah'ım ya yapabilecek miyim? Bu kadar zorken her şey. Hani başarabilecek miyim? Başarılıyor hocam ya.
Evet.
Gerçekten emekle alakası olan bir şey. Yani emek verildiği takdirde yapılmayacak hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Bir de kulaktan dışarı kapatmak gerekiyor. Sen de muhtemelen kapattın. Zaten senin öyle Telegram saçmalıklarına, <laughs> WhatsApp gruplarına vakit ayıracak bir durumun yoktu.
Evet. Hiç vaktim yoktu. <laughs> Hiç vaktim yoktu bunlara.
Oturup tamamen kafanı gömüp dersini çalışsın.
Evet.
O da çok oluyor.
Sizi dinledim.
Evet.
Hocalarımı dinledim.
WhatsApp gruplarına, Telegram'da zaman kaybedenler kendi enerjisini de boşa harcıyor. Yani ben bunu nasipsiz diyorum hocam. Mesela adam sınava hazırlanacak. Telegram grubunda neydi belirsiz kişilerin verdiği notlarla, kaynak belli değil, bir şey belli değil.
Ve çoğu yanlış olan sorularla.
Ve bu insanı da kahraman sanıyorsunuz. Yani hani mesela ücretli kurs satınca biz kahraman olmuyoruz. Biz kötü oluyoruz. Ama o insanlar popüler olmak için, ünlü olmak için Telegram gruplarında neydi belirsiz notlarla, ki bu notlardan bir sürü yanlış bilgi çıkıyor. Sonra sınavda tökezliyorlar.
Siz de hep söylüyordunuz zaten.
Derslere uyardığım bir sürü örneği var.
Ve o Telegram grubunda mesela geliyor. Bunu C B A Akademi için demiyorum. Genel olarak söylüyorum. Yani bir Telegram grubunda sınava ciddiyetle hazırlanmayan on bin kişinin olduğu bir yer. Herkes her gün saçma sapan bir şey atıyor. Neyin ne olduğu belli değil. Kaynak belli değil. Böyle bir karman çorman ortamda enerji sarfiyatı, zaman kaybı, bir kere disiplin ve düzen yok. Bölük pörçük dağınık bilgiler. Bir de üzerine şöyle bir şey de çok var hocam. Modun düşme durumu. Yani orada bir motivasyonu kıran çok şey oluyor. Mesela orada sürekli Telegramlarda kontenjanlarla ilgili, atamalarla ilgili, siyasetle ilgili, her şeyle ilgili, mülakatla ilgili hep bir olumsuz.
Hep o bir olumsuz bir...
Yani çünkü bazı insanlar gerçekten şuna çok inanıyorum. Kendisi çabalamak yerine başkalarını motivasyonu düşürüp onları aşağı çekerek başarılı olacağına inanıyor. Orada yaptığı paylaşımla, söylemlerle belki yüz elli iki yüz tane coğrafyacının modunun düşmesini sağlayıp kendi öne çıkmaya çalışıyor. Ve bunu gerçekten kötü niyetli yapan insanlar var. Atananlar hep şunu görüyorum hocam bu röportajlarda. Aslında bundan sonra özel olarak soracağım. Yani Telegram'ı takip ettin mi? WhatsApp gruplarına girdin mi diye. Genelde şunu görüyorum. Oturup kafasını derse gömmüş, işine bakmış ve gerçekten de bizi dinlemiş. Yani bunu laf olsa demiyorum. Yani on yıldır ÖABT anlatan bir insanım. on yılda ben sekiz dokuz binden fazla coğrafya öğretmenine hizmet ettim. Sırf milli eğitimde benden ders almış, atanmış belki iki bin üç bin tane coğrafyacı var. Siz sadece burada birkaç tanesi derece yapanları görüyorsunuz. Yani on yılda biz havada suya boş boşuna muhabbet etmedik. Ders anlattık ve atandırdık. Diğer branşlara katarsak belki on binden fazla kişi C B A ile sınava hazırlanmış. Diğer branşlara da katarsak milli eğitimde atanmış insan var. Ve bu insan dönüp baktığın zaman gerçekten hepsi oturup bizi dinlemiş. Beni, diğer branşlarda hocalarımızı dinlemiş. Kaynakları çözmüş. Oturup işine bakmış. Kendi gelişim grafiğini izlemiş. Dışarıda tamamen kulağını kapatmış. Ben bunu çok önemsiyorum hocam, biliyor musun?
Bu şekilde olur zaten hocam. Yani her olumsuz şeyi hayatlarında büyüterek, yani o gruplarda saçma sapan muhabbetler döndürerek ve yani çok seviyesiz muhabbetler dönüyor.
Evet.
Asla öğretmenlere yakışmayacak, yani bu mesleğe yakışmayacak muhabbetler dönüyor.
Evet. Kesinlikle katılıyorum.
Yani biz de onlara şahit olduk. Çoğu zaman siz anlattığınızda da onları öğrenmiş olduk. Ben o insanların da bir yerlere gelebileceğini düşünmüyorum.
Yok canım, ben çocuğumun da karşısında öyle bir öğretmen olması istemem. Yani boş beleş işlerle uğraşan insanlar hiç muhatap olması istemem. Bir de ama orada işte hani şöyle nasip hissediyorum ben. O Telegram gruplarında gelip de mesela başkasının ne olduğu belli olmayan kişilerin yönergelerine bakarak kariyerini belirleyen insan var. Mesela o adamın verdiği notlara bakarak adam bir yılını ona güvenerek yolculuk yapıyor. O saçma sapan notlarla yola çıkarak yolculuk yapıyor ve nasipsiz, çünkü orada insan C B A için demiyorum, her türlü hocayı veya kurumu karalayan da olabiliyor.
Hı hı.
Öven de olabiliyor, troller de olabiliyor. Çok zor işte burada bunları yapmak. Yani o Telegram gruplarına gelip de istesem iki yüz elli tane troll adam sokabilirim. Yani şu an benim fanım olan, beni çok seven coğrafya öğretmenleri belki binlerce var. Ama bunlarla ben hayatta hiç uğraşmak istemiyorum. Çünkü ben oturup tamamen şunlarla, yani nedir? Haggett'la, Sırrı Reliş'le, meteoroloji, klimatolojiyle ya da bölgesel coğrafya, akademik kitaplar, çıkmış sorularla ilgili hep sürekli kitabımı, dersimi geliştirmeyle uğraşmak istiyorum. Ama bazı insanlar var, hiç kendi bu dersler ya da öğrenciye faydalı olmak olsa geliştirmek için çabalamıyor. Tamamen odak noktası şu. Ben Telegram'da nasıl algı yönetimi yaparım, nasıl insanların işte motivasyonu düşürürüm, kendimi nasıl öne çıkarım gibi durumlar oluyor. O yüzden de senin de bunlara vakit harcamamış olman çok iyi aslında.
Savrulmadım Başkaları ne konuşuyormuş, ne tartışıyormuş, yok seçim dönemi çok fazla verilecek, hayır çok az verilecek, şöyle olacak, böyle olacak. Bunlara kulak tıkamak çok önemliymiş. Yani bize söylüyordunuz bu şekilde yapmayın. Siz işinize bakın, siz emeğinizi harcayın. Emeğinizin karşılığını elbette ki alacaksınız diye. Çok şükür de öyle oldu. Ve kaynaklarınız çok güzel. Pusula, yani ölçmenin pusulası, gelişim, öğrenme. Kaynaklar bence muazzam hazırlanmış. Sarmal testler var konuların sonunda. Eksiğini orada görüp tekrar geri döndüğün zaman o eksiğini tamamlayabilme.
Yani Okan Hoca'nın, Okan Yolcu Hocamızın ürünleri onlar, o sarmal testler.
Evet. Yani çok güzel kaynaklar ve çok fazla kaynak çözmeye gerek kalmadığını gösteriyor. Yani çok da almaya gerek yok. Çok az kaynakla da az ve öz çalışıp bir işler yapılabileceğini gösteriyor bize.
Evet. Kesinlikle katılıyorum.
Çok fazla kaynak alıp kendimi de boğmak istemedim. Bu sefer bu kitaplar benim masamda durduğu zaman çözemedikçe de strese girecektim, biliyordum onu.
Evet evet. Şöyle söyleyeyim aslında. Vaktin olsa G G K eğitim için bol kaynak çözmeyi yine önerirdim. Şimdi sistem için A G S diyorum ama ÖABT'de ben yine aynı durumdayım. Benim de denemem var. Soru bankam bu hafta çıkıyor. Ama ben yine öğrencilere ÖABT için hani her önünüze geleni çözün demiyorum. Seçici olun. Az ve öz kaynak çözün. Piyasada bu anlamda eser üreten özellikle butik hocalardan faydalanması. Yani büyük yayın evlerinin ÖABT yayınlarını hiçbir zaman önermiyorum. Ben bu işi hocam iki bin on beşte başladım. iki bin on beşten beri ÖABT anlatıyorum. iki bin on beşte ilk ben isim vermeyeceğim ama büyük yayın evlerinin kitaplarını aldım. Çünkü dershane şunu istiyordu benden ÖABT anlatırken dershanede. Hocam bu kitapları işlemek istiyoruz. Niye? İşte o yayın evinin ÖABT kitabı bu sene yeni çıktı. Bunu öğrenciler işte P R olsun, bunun tanıtımı olsun. Valla ben alıyordum diyorum, ben bunu işlemem. Ben kendi coğrafyacı notlarımı oluşturdum. Kendi klimatoloji notlarımı, kendi ÖABT notlarımı oluşturdum. Şimdi ben kendi notumu ve slaytlarımı işleyeceğim. Bunlar çünkü çöp. İçinde yüzde on beş akademik bilgi var. yüzde seksen beşi Ö S S, Y G S, L Y S yani Y K S formunda. O yüzden hep diyorum ben ÖABT piyasası hala öyle. Büyük yayın evlerini asla önermiyorum. on yıldır bu işi yapan bir kişi olarak şiddetle butik hocaların, yani sadece coğrafyacı olup soru bankası yapan hocalarımız var. Bunları bulun. Onlara kitaplarını öneririm. Onların deneme öneririm. Benim kitaplarımı da öneririm. Zaten benim şu an Merkür ve Dünya deneme setlerim, yedili deneme setlerim şu an satışı yok. Stokları tükendi ama yakında çıkacak. Pusula kitap nokta com'da bulabilirsiniz. Artı benim çok kısa bir süre içinde, şu an iki bin beş Ocak'tayız. Çok kısa bir süre içinde iki bin soruluk çok detaylı yüz testten oluşan çok detaylı bir soru bankam çıkıyor artık. on yılda hocam ilk defa soru bankası çıkartıyorum bu arada. Her jenerasyon bana her yıl hocam soru bankası çıkarttı, soru bankası çıkarttı diyor. Ders anlatmaktan soru bankası çıkartmaya fırsat bulamadım. Ama bu ay çıkıyor. Sorular bitti dizgide şu an. Yani çok bomba kitap olacak. Bütün şıkların detaylı açıklandığı çok detaylı bir kitap olacak. Hani benim kitabım ve bir iki hocanın kitabını çözmeniz ÖABT'de yeterli. G G K eğitim ya da yeni adıyla A G S'de ise daha çok kaynak çözebilirsiniz arkadaşlar. Ben o düşüncedeyim. Hocam peki sizin sınava hazırlanacak arkadaşlar tavsiye nelerdir? Bu süreci yaşayan bir kişi olarak.
Bol tekrar yapmaları. ÖABT için söylüyorum bunu. Kesinlikle tekrarla üzerinden atabilecekleri bir sınav. Çünkü tekrar ettikçe aslında...
Şimdi hocam bol tekrar diyorsun, özür dilerim. Öncelikle bilgiyi bir öğrenecekler de. Öncelikle ilk çalışmayı nasıl yapacaklar?
E tabii C B Akademi'de önce öğrenecekler hocam. Önce sıfırdan başlayıp ben şunu fark ettim ÖABT'ye başladıktan sonra ben hiçbir şey öğrenmemişim. O kadar yüzeysel gidip gelmişim ki üniversitede. Hani aslında çok kıymetli hocalarımız vardı ama bir şeyi öğrenmeye aç değilsen onu öğrenmiyorsun.
Evet, sonuçta üniversitede vize final için hazırlanıyorsun.
Yani evet, bitmişti vize final, tamam bitti benim için o bilgi.
Diploma için hazırlanıyorsun. Evet.
O zaman zaten kalıcı da bir öğrenme olmuyor.
Çoğumuz öyleyiz.
Ama bir şeye odaklı çalıştığında ve gerçekten onu almam lazım. O eğitim bana yerleşmeli ve ben bunu bir yerde kullanacağım dediğin zaman ben sırtlarını Sağlam bir duvara yaslamalarını öneriyorum. Bir planlı programlı giden bir yere kaydolmalarını öneriyorum.
Evet.
Ben de dershane araştırdım. Benim evim Esenyurt'ta, ailem Esenyurt'ta yaşıyordu. Ben Esenyurt'tan Şirinevler'e dershaneye gidemem. Mümkün değil. Benim günlük iki saat yolda harcayacak bir vaktim yok zaten.
Evet.
Şimdi ki Şirinevler'de de o zaman hocaların şeyleri falan da belliydi benim dönemimde. İnanılmaz mı iyi hocalar var. Derse girdiğin zaman görebiliyorsun ya, bu asla küçümseme olarak değil ama yani lay lay lom halinde ilerleyen bir kurumda bir şey yapılamıyor.
Evet.
Gerçekten bunu ciddiye alan, ciddiye almış bir kurumda ve o hocalarla çalışmak bence en temizi o. ÖABT'ye ve yani yeni sınav formatında devam edecek olan arkadaşlarım için, hocalarım için de bunu önerebilirim sadece. Kendilerini sağlam bir yerde önce bulundursunlar. Sağlam bir firmaya, sağlam bir kuruma kendilerini adadıkları takdirde programlı olarak zaten onlar işi yürütüyor. Sizde sadece ders çalışmak kalıyor.
Evet, evet, evet. Zaten senin gibi G G K eğitim ÖABT üç paketi aldığı zaman herhangi bir ders programı yapma yükü de kalmıyor.
Evet. Tabii her şey programlı zaten.
Bir de az önce röportaj yaptığımız Murat Hocam gibi bir de canlı ders varsa zaten canlı derse katılma süreci onu disipline ediyor.
Tabii.
Ya da senin gibi çalışan arkadaşlar videoları sonra mutlaka günlük biriktirmeden yapılan dersleri videosunu izleyecek.
Evet.
Ama ayrı bir konu anlatımı çalışma yükü yok. Bu çok önemli bir kolaylık.
Kesinlikle ve ya video defterleri tamamen yeterli.
Evet, ders notları değil mi?
Şimdi ben artı bir olarak bir kitaptan çalışayım dersem çok büyük bir yalan söylemiş olurum. Çünkü bana yetti bu kitap. Siz ekstra olarak çok fazla not aldırdığınız için bu kitap üzerine biz hani tamam defterden gidiyorduk derslerimize ama siz elli tane daha üzerine o sayfaya bilgi ekliyordunuz ve biz onları not alıyorduk üzerine.
Evet.
Şimdi o notlar da tekrar ederken yani ben o akademik kaynakları okumuşum gibi beni doldurdu.
Evet.
Yeterli bütün bu kaynaklar. Ben öyle düşünüyorum.
Evet. Evet, ben de düşünüyorum canım hocam. Çok güzel özetledin. Çok teşekkür ederim. Bence güzel bir söyleşi oldu. Hocam geldiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim hocam. Tanıştığıma çok memnun oldum.
Ee, ben de çok memnun oldum hocam.
<laughs> Yüz yüze görmek de iyiymiş.
İstediğin zaman da gel, bekliyorum. Ağzına sağlık. İyi ki varsın. Canlar inşallah faydalı olmuştur.
Tamam hocam siz.
Böyle elimizden geldiği kadar açıklamaya çalıştık süreci ve tabii ki samimi ve içten bir şekilde sizlere aktarmaya çalıştık. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diyoruz. Hoşça kalın.